Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'nın heyecanla beklenen yeni bölümünden yepyeni bir kare getirdim. İşte arkadaşlar, final bölümden Poyraz ve Haziran'ın düğününden çok özel bir kare geldi. Artık yeni bölümümüze son 2 gün kaldı. Geri sayım hızla devam ediyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.